Herkese merhaba arkadaşlar. Suna'nın Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Size bugün bu şekilde babet süsünün yapımını anlatacağım. Nasıl yaptığımı. Gayet güzel duran. Bu şekilde babetlerimin üstü için. Bakın bu modeli ben bu şekilde bunu böyle yapmayı istedim. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok kolay bir model. Şimdi bakın ipimize bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Şimdi 7 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane zincir çektikten sonra tığımızın üstüne 2 kere doluyoruz bu şekilde. Şimdi sayıyoruz. En baştaki zincirden başlıyoruz. Ama 1, 2, 3. Dördüncü zincirimizin içine batacağız. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirimizin içine battık. Şimdi 3 kere de çekiyoruz. Bak. 2, 2, 1 aldım. 2, 1 aldım. Şimdi tekrar ikisini birlikte çektim. Toplam 3 kere de çekiyoruz yani. Şimdi tekrar tığımın üstüne 2 kere aldım. Yine aynı yere bakın buraya tekrardan aynısını yapıyoruz. 1 2 3. Tekrar tığımın üstüne doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar 3 kere çekiyoruz. 2 2 2. Bakın bu şekilde. Şimdi bir kere alıyorum tığımın üstüne. Bakın bir alttaki zincirin, şimdi aynı yere batmıyoruz. Bir altındaki zincire batıp bu şekilde iki kere de çekiyoruz. 2 2. Tekrar tığımın üstüne bir kere alıyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. Tekrar iki kere de çekiyorum. 2 2. Şimdi tekrardan bakın bir alttaki zincirime geçip burada hiç tığımın üstüne almadan direkt buraya da aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. 1, tekrar aynı yere batıyorum. 2, tekrar sık iğne yapıyorum. Bakın burası bu şekilde oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Dönüşümüzü yapacağız. Bir zincir çektikten sonra bakın burada iki tane ipimiz var bir üstteki zincirden. Bu iki tane ipimizi bu şekilde geçirerek sık iğne, pardon, kaydırma yöntemiyle bu şekilde kaydırıyoruz. Kalbimizin şu sivri olan kısmını yapmış oluyoruz.
Şimdi bu şekilde yaptık. Şimdi dönüyoruz. Bakın burada iki tane sık iğne yapmıştım ya, tam onun aynı yerine tekrar batarak bir, aynı yere tekrar batıyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tığımın üstüne bir kere alıyorum. Bir üstteki ikili trabzan yaptığımın yerin tam ortasına batıp iki kere de çekiyorum. 2, 2. Tekrar aynı yere batacağım. Tığımın üstüne aldım. Tekrar 2, 2. Şimdi burada iki kere tığımın üstüne doluyorum. Bakın şu üst kısımda şu 4 tane yapmış olduğum yer var ya, oraya battım. Şimdi burada 3 kere çekeceğim. 2, 2, 2. Şimdi tekrar tığımın üstüne iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2, 2, 2 kere de çektim. Tekrar yapıyorum. Tekrar aynı yere battım. 2, 2, 2. Ya toplam 3 tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıp kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar 7 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar tığımın üstüne 2 tane aldım. Aynı burada yaptığımız işlemi tekrardan üstüne yapacağız. 2 tane aldım. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimizin içine batıyoruz. 3 kere de çekiyoruz. 2, 2, 2. Tekrar tığımın üstüne 2 kere doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum. 2, 2, 2. Son bir kere daha.